Mesela evlendin diyelim. Evlendin, kadın hala hayatında var, değil mi? Kadın hala hayatında devam ediyor. Ona karşı çok nazik, çok kibar ama temkinli, söylediğim gibi çok yüz vermeden <laughs> falan. Bir şeye konsantre olduğun zaman onlar kesinlikle ya boynuna el atarlar, gelir böyle. Ya da bir, bir yerden çıkarlar tuvaletten. Duymazsın, sinir olursun ya. Sen sadece ona konsantre ol. Örnek veriyorum ya, pantolon giyiyorsun, pantol. Pantolon, pantol giyiyorsun. O an fermuarını çektin, oradan dedi ki e, Ardacığım yumurtayı koydum dedi, sen fermuarı olmadı. Anladın mı? Yani kaldın, ne oldu orada? İşte dikkatsizlikten dolayı biz ne dedik? Kadın tehlikelidir dedik. Her şeyi yapabilir yani. Anlatabildim değil mi? Müzik de çok önemlidir mesela. Kadının ruhudur, insanın ruhudur. Her şeyi müzikle anlatabilirsin. Mesela kadını gördün, şikirap şekerim, I love my not you diye bazı kelimeler barda olduğu için atacaksın yani, duyulmasa bile yani. İngilizce o kadar ileri değilsin zaten baban gibi. Mesela ne demek istedi burada o? Şikirap şekerim. Ne demek şikirap şekerim?
Bilmiyorum.
La. Yani e, şimdi bunlar önemli. Neden bunları okulda öğrenmiyorsunuz yani? Okul, bak eğitim çok önemlidir Ardacığım. Hem baba, baba da bir öğretmen yarısıdır. Bunu da unutmamak lazım. Hem baba hem annenin hem de öğretmenlerin sözlerine kulak asıp bazı şeyleri ezberlemen lazım. Bir de sen e, Bodrum'a gittiğin zaman söyleyeceksin İngilizce şarkıları, tamam mı? Eve geldiğin zaman öyle şeyler yok. Anladın mı Ardacığım? Aferin sana. Bizim türkülerimiz, bizim kültürümüz her şeyden daha güzeldir. Mesela bir kadına yaklaşırken burada olduğun zaman diyorum. Unchain my heart mı demek daha doğru? Yoksa beyaz giyme söz olur, siyah giyme toz olur. Gel beraber gezelim, muradımız tez olur. Sarına da sarıla da gel, haydi yavrum dön dolaş yine bana gel gibi. Yani sağ ol, teşekkür ederim, sağ ol.
Yavrularına karşı sorumlu ve anlayışlı, birinci sınıf mükemmel ve çağdaş bir anne olarak benim bu akşam sana erkekler hakkında aktaracağım ikinci önemli mevzu cinsellik kızım.
Anne ne yapıyorsun? Anlatma böyle şeyler canlı yayında. Ya kanalı kapatacaksın.
Ben ayıp bir şey aktarmayacağım ki yavrum. Sadece sana bu konu hakkında belli taktikler vereceğim. Unutma Melodi, o senin elindeki erkeklere karşı en değerli, en büyük kozun oluyor. Ona gözün gibi bak, sakın kaybetme. Evlenene kadar da onu korumaya lütfen devam et. Hatta evlendikten sonra bile onu kocana karşı bir silah olarak kullanmaya devam edeceksin. Göreceksin ki ona istediğin her şeyi yaptırabiliyorsun.
Ee, Ardacığım, ee, kızlarla ilgili şöyle gel bakayım yanıma. İkinci önemli konu ise dikkat etmen gereken cinsellik konusu.
Ya baba canlı yayında daha fazla utandırma beni istersen ya.
Ne alakası var Ardacığım yani şimdi cinsellik yasak bir şey mi yani? Ne demek istiyorsun sen? Bunları artık okullarda öğretiyorlar Ardacığım yani. Niye sinirleniyorsun hemen? Neden sinirleniyorsun hemen Ardacığım? Ha? Yani bence toplumumuzun gençleri cinsellik konusunda ve sevişme konusunda bilinçlenip bilinçlendirmesi lazım yani. Lütfen, bunun hastalığı var, bunun mikrobu var, bunun mik- virüsü var. Allah korusun, sizler önemli bir Türk gencisiniz yani. Allah korusun. Allah korusun. Ben söyleyeceğim.
Teşekkür ederim yavrum. Masa örtüsünü açtığın için, o kaseyi kaldırdığın için. Gel güzel kızım. Gel, çok teşekkür ederim emeklerine. Yavrum benim, canım kızım. Arda? Aa! Dede efendi mi o?
Evet galiba anneciğim.
Gerçekten ne kadar efendi bir adam. Bak muayyen eserde bir şey söylüyor. Hı hı. Dert bende, derman sende. Dert bende, derman sende. Çok güzel, gerçekten çok güzel. Adeta ruhum doydu şu an.
Haydi bakalım, let's go. Haydi. Bol bol alışveriş yapıp döviz bırakın ülkemize. Ne demişler? Turizm bacasız fabrikadır. Haydi bakalım, haydi. Let's go.
No, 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 no.
Yes, yes. Yes canım, yes. Hadi, hadi canım, hadi.
Lan, lan oğlum ne oluyor lan sana, kafayı yiyeceğim. Sen hiç kaçırmazdın lan böyle aldı aptercesine verilen gollük pasları. Ha? Ulan bana bak, sen klarnet çala çala böyle elinde uzun cisimler tut. Kırıldın mı lan sen? Yarcan doğru söyle, yumuşadın mı?
Doğru konuş lan. Senin ayrılmaz bir parçan yaparım o klarneti. Mal. Kardeşim, şu an yüzüm gülüyor ama içimin nasıl kan aldığını tahmin bile edemezsin.
Erman Kuzu Bodrum'a iniyor hocam.
Allah! Sen şimdi git, ben sonra sana her şeyi anlatacağım. Hadi toz ol, al kızları git.
Allah Allah.
No, no, wait a minute. Where, where? Wait a minute.
Sevgili kayınbiraderim, sevgili kayınbiraderim neler yapıyormuş
No.
Hadi dangerous, dangerous.
buralarda?
İşte bu.
Enişte, kamera tam tepende.
Lan! Lan!
Enişteme bak be. <laughs>
Arda babayın nerede oğlum?
Bodrum'da.
Bodrum'da bensiz tatile mi gitti? <laughs> Ay, ay biz ne kadar espritüel, ne kadar şaşalı, ne kadar gerçekten kalburüstü bir aileyiz.
Anneciğim sanırım yanlış anladın yani Bodrum katında, dayımın odasında.
Ardacığım bir üniversite mezunu annene karşı ne kadar güzel bir açıklama oldu. Ben de hiç anlamamıştım. Çok güzel, çok güzel. Kinayen için çok teşekkür ederim yavrum. Tabii ki Bodrum'da olacak çünkü dayının yanında. Çünkü dayını çok seviyor. Çünkü kayınbiraderini çok seviyor. Onsuz yapamıyor adeta. <laughs> Yavrucuğum, izninle ben bir masaya kadar gidip masayı hazırlamaya çalışıyorum sizler için.
Lütfen.
Kardeşinle beraber. Teşekkür ederim yavrum. Ellerine sağlık. Gerçekten harika bir masa hazırlamışsın. Annen gibi hamarat olmana çok seviniyorum. Teşekkür ederim yavrum. Çok teşekkür ederim. Eline emeğine yüreğine sağlık.
Yarcancığım, ee, bu kızların bu odada ne işi var canım?
İzah edeyim enişte. Bunlar turist. Süpo kardeşim de onlara rehberlik yapıyor. Anlatsana Süpo, değil mi?
Öyle mi? Turiste?
Evet Erman abi, ben pizzacıdan arta kalan zamanında part time turist rehberliği yapıyorum.
Ne güzel. Gerçekten Sipocuğum çok hayırlı işlere ve bereketli işlere imza atıyorsun. Aferin sana.
Çok sağ ol Erman abicim, çok sağ ol.
Aferin. Bizim ailemize de senin gibi bir arkadaş yakışır.
Evet, çok sağ ol abicim.
Bravo. Nasıl soruluyor memleketleri?
Where are you from diyeceksin enişte.
Bakalım belki hani <laughs> Türk de çıkabilir de hani where are you, uh, where are you, uh, where are you from?
England.
England.
Yes, from England, sir.
Ne demek istediği?
İngiltere.
İngiltere diyor enişte. İngiliz vatandaşıyım diyor.
İngiltere diyor Erman abi.
Çok güzel. Aferin, aferin. Peki Yarcan'la Sipocuğum. Yani ben bu odada bir Ayasofya Müzesi, bir Ortaköy Camii, bir Topkapı Sarayı göremiyorum yani. Bu turistler ne geziyor burada?
<laughs> İlahi enişte. <laughs> Bunların burada ne işi olsun ya? <laughs> Eniştem işte komik şakacıdır.
<coughs> Bak ne güzel kendi ağzından söyledim. Bunların burada ne işi var dedin değil mi? Peki bunların burada ne işi var Yarcancığım kameraların önünde?
Ha onu diyorsun.
Hı hı.
<laughs> Kapanmış. Enişte. Biz aslında kamera burada olmasa bunlara Türk misafirperverliğini gösterecektik ama olmadı. Olamadı. Zamanlama hatası yaptık.
Ne biçim konuşuyorsun oğlum belden aşağı kameraların önünde?
<laughs> Merak etme enişte. Şu an ışığı yanmıyor kameranın. Yani biz yayında değiliz. Rahat ol.
Öyle mi? Işık yanmayınca yayında olmuyor mu yani?
Tabii tabii enişte. Düğün salonundaki gibi. Işık yanmadı mı söndü mü biz yayında değiliz. Rahat ol.
Ha, serbestiz yani.
Tabii tabii. Her türlü.
Çok güzel, çok güzel. Yani buna insan hakikaten seviniyor. Peki ışık nereden yanıyor Yarcan?
Şuradan yanıyor enişte. Tam çiçeğin arkasından onu görüyorsun. Görünür yerde zaten o. Yandığı zaman hemen hareketlerine dikkat. Çeki düzen veriyorsun. Sonrasında rahat ol yani.
Evet, sönmüş.
Sen yukarı çık. Enişte! Hayır! Hayır! Dur izah edeceğim enişte. Come please. Come please.
Kan Filiz lan!
Come please.
Kan Filiz lan! Filiz hangisi? Kan Filiz! Kan Filiz! Var kartını da. Çık çık çık. Çık! Çık! Terbiyesiz. Evimi cunup ettiler ya. Yarcan! Hayırsız. Neredesin? Nimeti buraya bırakmışsın. Olmaz. Yarcan. Yok galiba. Allah Allah. Hala Avrupa Birliği'ni tartışıyorlar canım yani. Haber de izlenmiyor artık yani. Mesela sen e, Avrupa Birliği'ne karşı mısın?
Değilim.
Neden? Ne demek karşı değilim lan? E, sen e, ne demek karşı değilim Arda? Neden yani? Neden? Olmaz. Böyle gençlik olmaz. Senin ülken çok güzel bir ülke. Avrupa Birliği'ne katılır mıyız yani? Neden Avrupa Birliği'ne katılıyoruz? Yani Avrupa Birliği gelsin bize katılsın. Var mı orada öyle bir Bodrum? Var mı Antalya? Doğru konuşmuyor muyum yani? Var mı? Söyle bana. Var mı? Kokoreç var mı? Yani bağırsan e, olmaz yani biz şey yapamıyoruz. Siyasi yaklaşımlardan uzak kalmaya çalışmak lazım ama yani Avrupa Birliği'ni de yani değil mi? Oldu değil mi?
Haydi bakalım bütün kuzular yeme.
Vay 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 vay. Ya ben de diyorum ki öldüm de cennete mi gittim arkadaş? Nedir bu nefis kokular diyorum. Melaike karımın güzel sofrasının ve yemeklerinin kokusu bu. <laughs>
Erman lütfen bu güzel sözlerle beni şımartıyorsun. Ben ne yaptım şimdi Allah'ın aşkına? Sadece her zamanki gibi çocuklarıma ve beyime mükemmel bir sofra hazırladım.
Güzel. O zaman şey yapalım. Sen sığmaz. Ay pardon. Hemen şey yapıyorum ben. Lütfen, lütfen müsaade eder misin? Geç.
Ay benim ne kadar da centilmen bir beyim var. Ne kadar centilmen bir adam bu böyle.
Otur, otur.
Çek Erman.
Girdi mi? Tamam. Aa çocuklar bakın. Ananız, e, anneniz salata da yapmış. Ay.
Evet Erman, tavuklu sazan salatası. Umarım beğenirsiniz.
Ay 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 şu konuşmalara bak, beğenirsiniz falan. Benim karabücüğüm neler söylüyor bakayım. O pamuk elleriyle yemekleri yapar da ben yemez miyim? Ben yemez miyim?
Ay benim minnak odunum da benden her gün sulu ev yemekleri isterdi. Ben de ona Türk mutfağının, hatta Osmanlı mutfağının en leziz, en nefis örneklerini sunmam mı?
Senin mistevarının seni yer ama hart, hart diye yani. Barbunyayı ver. Yavrum. Yemeğe alalım, başlayalım hadi yemeklere. Taze taze.
Ya bunlar böyle sevgi kelebeği değillerdi ya. Niye kavga etmiyorlar hiç?
Pilav vereyim mi? Pilav yer misin canım?
Yok Erman, ben midemi sıvasın diye biraz yoğurtla başlayacağım. Teşekkür ederim.
Yoğurt. Sarımsak yok değil mi içinde akşam için? Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Barbunya harika. Pilav da mükemmel olmuş abiyeciğim. Eline sağlık.
Aynı ben gibi.
Sırf tıraş ya. Biraz action ya. Biraz action ya. Yeter ya.
Hmm. Mükemmel.
Ah. Vallahi yetti ha. İki çatal yoğurt yetti ha. Diyetteyim tabii, formuma dikkat ediyorum. Ay vallahi şiştim.
Suyu ver. Ananıza sorar mısınız bunun içine acı mı atmış?
Vitamin ve mineraller açısından yeşil biber koduydum. Problem mi var? Öyle değil mi Erman? Acı biber e, libidoyu, kolesterolü dengeliyormuş. Vücuttaki kalsiyum oranını ölçüyormuş. Lütfen.
Allah senin nasıl biliyorsa öyle yapsın. Yiyin lan yiyin.
Lan bu yönetmen de bana kıl oldu değil mi? Hiç bu tarafa vermiyor yayını. Dur şu yayın bitsin, ondan sonra ben kendisine bir kafa gözle alacağım. Evet. Ben...
Aa, çocuklar gördünüz mü? Yarcan dayınızı çağırmayı unuttuk.
Aa, gerçekten. Nerede benim mükemmel kayınbiraderim? Onsuz inanın bana boğazımdan lokma geçmiyor. Vallahi diyorum bak.
Yarcan! Yarcan! Ablasının kuzusu yemek hazır. Haydi beste ve güfte çalışmalarına biraz olsun ara ver de gel yukarı yemeğe bize iştirak et.
Tamam ablacığım. Ben size eşlik edemeyeceğim. Şu an aç değilim. Size afiyet olsun ablacığım.
Ay benim bu kardeşim ne kadar mükemmel, ne kadar çalışkan, ne kadar müteşebbis, ne kadar kadirşives bir çocuk, öyle değil mi Erman?
Evet abiyeciğim, işte biz bu yüzden kendi aramızda ona altın çocuk diye hitap ediyoruz. Yani onun böyle suyu hürmetine yani, anlatabildim mi?
Evet, bizim benim yıllar önce mezun olduğum Boğaziçi Üniversitesi'nde de dediğimiz gibi Golden Boy.
Kız sen ne zaman Boğaziçi'nden mezun oldun?
Erman, Erman tavuk almamışsın. Ay ben o kadar emek emek yapıyorum. Erman olur mu?
Yanına olur yanına şuraya. Ben dedim et yok.
Afiyet olsun Erman.
Teşekkür ederim canım. Eline sağlık her şey için tekrar yani anlatılmaz yaşanır derler ya, yani öyle bir masa olmuş, sağ ol.
Teşekkürler. Ay şu pilavın tadına hiç bakmamışım. Bakayım nasılmış. Gerçekten mükemmel.
Abiyeciğim neden yemek kaşığıyla yapıyorsun bunu? E, çatal vereyim mi? Bu yok mu çatalın yere mi düştü?
<laughs> Çocuklar yapın. <laughs> Allah belanı bizi de çap dedi diyorlar sonra. <laughs>
Gerçekten yemelere doyamıyorum. Ay bu kadar mı güzel yapılır?
Mısır unuyla mı yaptın bunu?
Mısır unu var.
Hı hı.
Közlenmiş nane var.
Hı.
Ve organik e, organik cevizle şey var e, Erman. Hmm, Patagonya.
Bunun içinde. Güzel. Peki musakkaya ne kattın karıcığım? Onları da anlat.
Musakka...
Hmm, Abiye Hanım bakalım mutfakta neler yapıyormuş. <laughs>
Erman, musakkanın şeysini organik ürünler satan yerden aldım. Hazır suni deri vardı. Ondan da sardım musakkayı. O küçük e, şey olan şey musakka değil mi? Bu musa... Bar... Ay ben barbunyayla musakkayı karıştırdım Erman, çok affedersin.
Kızım acıyı ona mı koydun? Ben hep barbunyaya dadandım. Niye gelmiyor ağzıma tat?
Erman, ım, <clears throat> yanlışlığım oldu benim, özür dilerim, affedersin.
Ha, olmaz, olmaz. Barbunyaya şeker katılır ayrıyeten. Yani salça da yok mesela. Ben zeytinyağlı yaptım zannettim ama olmaz. Sonra ne olur biliyorsun sabahki kazayı. Bir de oradan kaza olmaz yani.
Olmaz Erman, haklısın, özür dilerim. Yavrularım, sizlerden de çok özür dilerim.
Ben bir su alayım şuraya. Doldur.
Babanın saçı var ne oğlum?
Doldur oğlum. Teşekkür ederim.
Çünkü gıda alımı esnasında gerçekten hiçbir şey beni yarım bıraksın istemiyorum. Su vermek olabilir, ekmek kesmek olabilir, her şey olabilir ama gıda alımı sırasında çok önemli.
Kızım, kızım bol bol et ye. Ye eti, eti ye kalmasın. Günah. Masada et bırakmayalım lütfen. Pahalı çünkü. Mesaj da verelim.
Kızım senin ne işin var burada ya?
E, sizi televizyonda görünce heyecanlandım. Gelip bir bakayım dedim.
Aferin. Çok güzel yapmışsın Ezgi. Aferin. Baban canlı yayını izlediğinde senin nikahtan önce benim yatak odama geldiğini görünce dikkat et seni bana verir Ezgi. Ve hatta daha da dikkat et seni yaşatır Ezgi.
Ay şimdi o kameralar bizi çekiyor mu yani?
Hayır. Allah'tan şu an çekmiyor ama her an çekebilir. O yüzden sen hadi kimseye görünmeden uza. Sonra konuşuruz.
Ya
Hadi yavrum, hadi canım, hadi. Yok bu adam kıl bana ya. Verme yayını, verme.
Yani gerçekten abiyeciğim bize sunmuş olduğun şu sıfra, e, sofrayı yani anlatamıyorum yani anla, yani mükemmel. Hele sazan salatası parantez açmak istiyorum. Gerçekten çok güzel olmuş.
Afiyet olsun benim beyime. Çocuklar size de afiyet olsun. Evine bağlı, hamarat ve çağdaş bir ev hanımı olarak ailemi en temel besin öbekleriyle beslemek benim en kasti görevim en nihayetinde.
Yani e, sonsuz teşekkür ediyorum. Yani bana böyle güzel bir lezzeti yaşatıyorsun. Yani aylardır pizza yemekten. <coughs> Yani pizza, pizzayı da ele almak lazım mesela abiyeciğim. Neden yani lahmacunun taklidi gibi durmuyor mu sence hamuru? Yani değil mi?
Ayıptır yani gerçekten.
Olmaz, taklit olmaz yani. Ben tasvip etmiyorum bunu. Kesinlikle. Yani senin yaptığın yemeklerin yanında pizza nedir ki yani? Ağzımdan kaçtı da. Yani etli bamyan, bezelyen, enginarın, özellikle cılbırın, musakkan, daha ne anlatayım? Acın, macın. Allah.
Ee Erman, sen de sabahtan akşama kadar üst düzey bir işte çalışıyorsun. Hem beyinsel hem bedensel olarak efor sarf ediyorsun. Günde yüz, bilemedin iki yüz tane önemli ve kritik kararın altına imzanı çakıyorsun. Hastalıklara karşı sağlam ve dayanıklı bir fünyeye sahip olman lazım. Bunun için de çok iyi beslenmen lazım. Mesela omega üç, beş, sekiz, on iki gibi önemli mineralleri soframızdan eksik etmemeliyiz. Ne demişler? Erkeğin midesine giden yol kalbinin yakınından geçer.
Gerçekten çok güzel konuştun. Ne dediğini anlamadım ama her zaman benim evimde hanımım dedikleri doğrudur.
<laughs> Ay, bu ard arda yaptığım komplimanlarla beni gerçekten şımartıyorsun. <laughs> Böğrümü okşuyorsun. Erman, ama ben de lütfen senin sözünün dışına çıkıyor muyum? Her şeyimi sana danışmıyor muyum?
O derece diyorsun yani.
<laughs> Evet, evet. Benim için Allah birdir, beyim ikidir. Beyimin sözünün üstüne söz tanımam. İşte ben böyle çağdaş, aynı zamanda örf ve ananelerine bağlı bir kadınım. <laughs> Hadi bakalım yemeklerimiz zaman hışımına uğramadan yiyelim.
Evet, kaldıralım sofrayı bir an önce.
Ay Erman, Erman.
Çok. Hadi.
Ben ne kadar espritüel olduğumu gördün mü?
Hadi. Yemeğini ye, yarım saat yemek izlemesinler.
Zaman hışımı dedim ya. Zaman hışımı, çocuklar zaman hışımı duydunuz mu?
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.